Merhaba arkadaşlar, şimdi Malabadi Köprüsü'nün önündeyiz. Ee, biraz saat ilerledi, karanlığa kaldık. Malabadi Köprüsü Diyarbakır'ın Silvan ilçesinin sınırları içerisinde yer alan bir tarihi köprü arkadaşlar. Ee, Diyarbakır merkezde biraz gezince e, şey saatle ilerledi haliyle de bir de uzakta olunca e, bu saate kaldık arkadaşlar. Ama bu akşam haliyle bile biz bayıldık. Arkadaşlar, Malabadi Köprüsü dediğim gibi tarihi bir köprü. Artuklular döneminde yapılmış bir köprü. Yanlış bilmiyorsam Artukluların kurucusu Hüsamettin Timurtaş döneminde yapılmış. Ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Silvan Belediyesi tarafından restore edilmiş. Son hali çok güzel arkadaşlar. Karanlık olduğu için belki net göremiyorsunuzdur ama biz bayıldık. Şu an bile altında su geçiyor. Hatta arkadaşlar köprünün diğer tarafında baraj var. Barajın suları Malabadi Köprüsü'nün altından geçmeye devam ediyor. Eskiden ulaşım amaçlı kullanılıyordu ama şu an kullanılmıyor diye biliyorum. Evet, Malabadi Köprüsü'nü akşam da olsa görme imkanına kavuştuk. Kuzucuklarım da gördü, beğendiler. Ama hava çok soğuk olduğu için bir an önce gitmemiz lazım. Ee, yoksa üzerinde şu yürüyüş yolunu kullanırdık, yürürdük. Ama dediğim gibi hava hem çok soğuk hem de karanlık. Gitmemiz lazım. Çocuklar özellikle çok üşüyorlar. Arkadaşlar tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.